Yine Kur'an'ın Nisa suresi 157. ayetinde değerli kardeşlerim şunu görüyoruz. İsa'yı öldürdük derler, Mesih ölmedi, asılmadı da. Nisa 159'da ise tüm ehli kitap olanların hepsi kıyametten önce mutlaka Mesih'e iman edeceklerdir denmiştir. Kardeşlerim, her insan kendindeki Mesih'e iman ettikten sonra ancak tevhide yani Muhammed'e erişir. Kıymetli İsevi kardeşlerim, İsa Mesih tüm insanların elçisidir. Allah'ın oğlu değildir ve İsa asla Allah'a baba dememiştir. Bu kelime İsa'dan sonra metinlere yerleştirilmiştir. Allah doğurmamış ve doğurulmamıştır. İsa kiliseler inşa etmemiştir. Kiliseler de yine İsa'dan yüzyıllar sonra inşa edilmiştir. İsa hiçbir zaman sizleri haçlara yönlendirmezdi. Haçlar da yine İsa'dan 300 yıl kadar sonra yapılmıştır ve bu putluktur. İsa ise bizleri hep putlardan kurtarmaya çalışmıştı. İsa hiçbir zaman yeni bir din getirmemiştir ancak İsa'dan yüzyıllar sonra Hristiyanlık diye bir din ortaya çıkarılmıştır.